Şimdi efendim e, bizde şimdi şöyle bir olay var. E, kadın çalışıyor. Çalıştırıyoruz bu kadını. Efendim çalışma mükellefiyeti yok. Ama niçin bizim örfümüzde, adetimizde, geleneğimizde kadınlar faraza çokça hayata atılmamış? Mesela hakime olmamış. E şimdi efendim Cenab-ı Hak erkekle kadına ayrı ayrı meziyetler, ayrı ayrı kabiliyetler verdi. Yani siz kadını erkek, erkeği de kadın yapamazsınız. Bu ikisini birbirine tebdil etmeye kalktığınız zaman tabiatta mevcut olan dengeyi bozarsınız. Şimdi onun için Cenab-ı Hak o kadına verilen kabiliyet nispetinde, o vadide, o istidadı geliştirmeyi kulundan istiyor. Erkek ve kadın Allah'ın kuludur. Sen şimdi erkeği kalkıp da ona verilmeyen efendim doğurganlık sıfatını bahşedemezsin, veremezsin. Erkek doğurmak gibi bir efendim e, onun tabiatına zıt olan bir fiilden mahrumdur, bunu yapamaz. Ama aynı şekilde kadın da erkeğin katlandığı boy, e, zorluklara katlanamaz. Zaten onun psikolojisini, kadınlık psikolojisini bozar, yıkar atar. O bakımdan İslam dünyasında kadınlar hep bu vadide, yani bu mantalitede, bu mantıkta değerlendirilmiş ve o konumda hayatlarını sürdürmüşlerdir. Sürdürülmüştü değil. Kendileri o hayat tarzını seçmiş ve o vadide hayatlarını sürdürmüşlerdir. Kadından mesela düşünün ki hakim oldu veya bir devlet başkanı oldu. Hakime ne olmak mecburiyetindedir? Adaletle olmak, adil olmak mecburiyetindedir. Adil olurken bir insan merhametini mutlaka geriye itmesi lazım. Şimdi e, merhametini kaybe yani merhametini kaybetmez değil, zayıflar. Düşünün ki her gün efendim on yıl, yirmi yıl, beş yıl veya şu kadar ceza önündeki mahkuma biçen bir anne, bir kadın eve geliyor, annelik yapacak. bir, üç, beş, altı o merhameti kaybeder. Çocuğuna lütufla muamele etmesi gerekirken adaletle muamele etmeye kalkar. O zaman denge ailede bozulur. Halbuki çocuğun o kurumda büyümesi, yetişmesi için merhamete, şefkate, e, lütfa e, ihtiyacı var. Onu, onu kısıtladığın zaman bu sefer o çocuk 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 olmaktan çıkar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Aynı şekilde onu sen bir devlet başkanı olarak düşün. Ha, orada da aynı şekilde e, o çocuğu istenilen o çocuğa veremez. O şartlanma e, ruh dünyasına, şuurun altına yerleşeceği için kadın artık erkek olmaya, çünkü erkek e, yani tabiri caizse e, erkeğin yaratılış e, efendim e, malzemesine daha uygun bu vasıflar. Ama sen şimdi erkeğe de mükemmel bir mürebbi, terbiyeci ailede yapamıyorsun. Yaparsın, o zaman kadınlaşır.
Erkek kadınlaşır, kadın da erkekleşir. İşte o her ikisini kendi vadisinde değerlendirmek, İslam bunu yapıyor. Onlara o vadide hak vermek. Kadın erkek eşitliği diye onun için söz konusu olmaz İslam'da. Üstünlüğü, alçaklığı olmaz. Hepsi Allah'ın kuludur. Hepsi birbirinin önünde veya üstündedir.